Evet arkadaşlar, bugün Kayra ile maç yapacağız.
Evet, kazanan kazanan bir şey yapmayacak. Evet, oraya koyma lan. Oraya niye koyuyorsun?
Bak buraya koyak. Yalnız maç.
Kameraya gelmezden orada değil, şurada.
Maç.
Şunu oynayalım.
İşi gücü lav. Lav. Lav.
Gel başladı.
Lav. İş gücü lav.
Gel.
Götür.
Bacak.
Hayır, tuttum. Tuttuk arkadaşlar.
Askıma askıma boş. Gol. Gel gol yok lan. Gol. Bir bir. Az önce bir gol attı.
Otuz dokuz yeter.
Aa el orada el yok. El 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 el. Sayılmıyor gol.
Penaltı da buradan ha. Çünkü çok küçük burası. Penaltı buradan.
Tamam.
Kaçma sakın atıyor arkadaş. Şimdi lav.
Şuradan atayım.
Koyma, battın ama.
Bir sıfır. İki, iki bir. Lan kırdım.
Hayır. Oğlum sakin gel.
Arkadaşlar kırdım. Biz tabii ki annem bir ışığı değişti. Renkli ışık bu farkındaysanız. Durun. Yeşile dön.
Oğlum hiç fark edilmiyor ya sanki.
Nasıl?
Hiç fark edilmiyor ya ışık videoda sanki.
Ben fark ettim.
Ha, beyaz oldu.
He he yeşil. Mavi.
Bak bir kere beyaz oldu az önce.
Yani
Kırmızı.
mavi.
Mor.
Mor. Pembe.
Pembe.
Beyaz. Beyaz.
Pembe.
Pembe.
Kırmızı.
Kırmızı.
Sarı.
Sarı. Yeşil.
Evet. Şimdi yeşil oldu.
Mavi.
Evet. Koyu mavi.
Koyu mavi.
Şimdi.
Açık açık mavi.
Bir şey diyeceğim. Plastikle oynayak ya.
Mor.
Plastik. Plastikle oynayalım.
Bak. Özellikle arkadaşlar lütfen like atın. Siz de bak Mehmet Deniz'i bugün getirdim buraya. Niye dersiniz? Mehmet Deniz istedi yani. Ben Mehmet Deniz'i o kadar...
Dünkü videomuzu gördünüz zaten. Beraber aynı evde kaldık. Ben bunun odasında yattım yerde.
Evet yani. Bugün evet yani biz yani gece konuştuk biraz Mehmet Deniz'le. <laughs> Sohbet ettik. Dedik ben Mehmet Deniz'e dedim ki Mehmet Deniz diyor ki beş altı, on dakika koymuştu, sonra sıfır dakika oldu.
Arkadaşlar altıya kadar uyumayacaktık, sabahlayacaktık.
Yo ona, ona kadar on dakika kadar.
Oğlum on dakika sonra anca güneş doğardı. Güneşin bir ışığı bile gözükmezdi. Saat bir on geçe. Yani otuz geçe. Hadi maç.
Ne lan? Al şunu.
Lan dur dur. Hadi başla.
Bir dakika ben şuraya koyayım.
Krifer börek, çikolata çörek. Üçe bir.
Koyduk kamerayı.
Üçe bir. Yeniyorum. Dörde bir.
Başladı.
Aa.
Oğlum bakalım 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 çocuğum.
Aa.
Gol.
Ama hayır, fuar, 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 fuar.
İşi gücü yok.
Hayır.
Yok.
Gol.
Oğlum bir şey.
Aa.
Aa, elimi aldım. <laughs> Penaltı ver. Penaltı.
Hayır sen de ben.
Bu, burada eli aldım. Gol.
Ama ben seni yeniyorum için.
Oğlum voleybol.
Büyük deniz.
Basket. Aa, video bitti video. Bakayım. Uygulamayı kapat. P U B G durdu diyor. P U B G oynadık lan iki saat biz az önce. Oo.
Biz ne biçim bu?
Gol.
Mehmet.
Ama oğlum ne yapıyorsun?
Aa! Lan Mehmet Deniz!
Tamam tamam dur. Dur bekle. Tamam.
Lan dur bir dur.
Arkadaşlar buraya kadar da hepinize görüşürüz.
Hayır görüşürüz yok.
Lan oğlum gol.
Lan öyle izliyorum lan.
Oğlum topu orada durdu bak.
Aa!
Oğlum bak. Aa! Oo iyisin. Anam. Oğlum golümü indireceğim. Tamam tamam. Sen gole git tamam. Kübra ablayı arıyorum. Alırım ben.
Videomuz görüşürüz.